İhtar. Şu 33 pencereli olan 33. Mektup, imanı olmayanı inşallah imana getirir. İmanı zayıf olanın imanını kuvvetleştirir. İmanı kavi ve taklidi olanın imanını tahkiki yapar. İmanı tahkiki olanın imanını genişlettirir. İmanı geniş olana bütün kemalat-ı hakikiyenin medarı ve esası olan marifetullah'ta terakkiyat verir, daha nurani, daha parlak manzaraları açar. İşte bunun için "Bir pencere bana kâfi geldi, yeter" diyemezsin. Çünkü senin aklına kanaat geldi, hissesini aldıysa kalbin de hissesini ister, ruhun da hissesini ister. Hatta hayal de o nurdan hissesini isteyecek. Binaenaleyh her bir pencerenin ayrı ayrı faydeleri vardır. Miraç Risalesinde asıl muhatap mümin idi. Mülhit ikinci derecede istima makamındaydı. Şu risalede ise muhatap münkirdir, istima makamlarında mümindir. Bunu düşünüp öylece bakmalı. Fakat maat teessüf mühim bir sebebe binaen şu mektup gayet süratle yazıldığından ve hatta müsvedde halinde kaldığından elbette bana ait olan tarz-ı ifadede müşevveşiyet ve kusurlar olacaktır. Nazar-ı müsamaha ile bakmalarını ve ellerinden gelirse ıslahlarını ve mağfiret ile bana dua eylemelerini ihvanlarından isterim. Vesselamu ala men ittebe'al huda vel melamu ala men ittebe'al heva. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme salli ve sellim ala men erseltehu rahmeten lil alemin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Amin.